Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve zile basarak yüklediğim videolardan anında haberdar olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber evde bisküvi yapacağız. Ara katını isterseniz fındık ezmesi, fıstık ezmesi, antep fıstığı ezmesi ya da ekmeğe sürmelik bildiğimiz kahvaltılık çikolatayla da süsleyebilirsiniz. İnanın bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Kimin önüne koysanız sizden mutlaka tarif istiyor. Bu şekilde ince ince yaparsanız daha da güzel oluyor. Kalın yapanları da gördüm ama ince yapmanızı tavsiye ederim. Hadi gelin beraber yapmaya başlayalım. iki yüz elli gram oda sıcaklığında gördüğünüz gibi bayağı yumuşacık olmuş margarini ya da tereyağını derin bir kasenin içerisine alalım. Unutmayın ki margarin ne kadar yumuşaksa hamur yoğurmak o kadar kolaydır. Bunu da hallettiğimize göre bir su bardağından iki parmak eksik bir şekilde sıvı yağımızı kasemizin içerisine alalım. iki yumurtayı da ekledikten sonra artık kuru malzemelerimizi ekleyebiliriz. Kuru malzeme olarak bir su bardağı pudra şekeri ve bir su bardağı mısır nişastası kullanacağız. Nişastamızı da ekledikten sonra unu ve kabartma tozunu asla eklemiyoruz bu aşamada. Öncelikle güzelce yoğurun ki yumurta içerisinde parça parça kalmasın. Margarinle güzelce bütünleşsin. Pudra şekeri ve nişasta bu ıslaklıkla salınsın. Daha sonra unumuzu ekleriz. Güzelce yoğurduğumuza göre artık unumuzu ekleyebiliriz. Ben bu tarifte dört buçuk beş su bardağı kadar un kullandım. Bir pakette kabartma tozu ama unu kontrollü bir şekilde koymanızı tavsiye ederim. Bence önce üç buçuk su bardağı unu koyun çünkü markadan markaya gerçekten çok fark ediyor. Daha sonra sulu kaldığında yavaş yavaş ekleme yapabilirsiniz. Un miktarımızı da ayarladıktan sonra ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurunuzu çok sert yapmayın çünkü birazdan merdane ile ince bir şekilde açmamız gerekiyor. Videoda da gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz da hazır olduğuna göre bir topaç alıp iki tane yağlı kağıt arasında merdane ile ince olacak şekilde açın. Kalın bırakmayın bence. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Çünkü iki tane bisküviyi birbirine yapıştıracağımız için zaten o en başında kalınlaşacak. Açma işlemi bittikten sonra bir çay bardağı yardımıyla aynı büyüklüklerde halkalar elde ediyoruz. Daha büyük bisküviler elde etmek istiyorsanız su bardağıyla da bu şekilleri verebilirsiniz. Ama bu tam bir biskrem büyüklüğünde oluyor. Şekil verme işleminiz de bittikten sonra bir bıçak yardımıyla yavaşça kaldırın, şekilleri bozulmasın ve direkt yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine yan yana çok fazla aralık bırakmanıza gerek yok. Öyle aman aman kabaracak bir tarif değil zaten. O yüzden sık bir şekilde yerleştirebilirsiniz.
Tüm bisküvileri bu şekilde bıçakla tepsiye yavaşça yerleştirdikten sonra dışarıda kalan bu hamurları asla atmıyoruz. Yağlı kağıt üzerinde kalan hamurları bir topaç haline getirip kasemizden ek alarak aynı şekilde açmaya devam ediyoruz. Bu tariften tam olarak yüz kırk tane bisküvi çıkıyor. İki katlı olarak yapıştırdığımızda elimizde yetmiş tane bisküvi oluyor. Kalabalık misafirlerinizle yapabileceğiniz mükemmel bir tarif. Ama eğer bizim evde bu kadar bisküviyi kim yiyecek diyorsanız ölçüleri yarı yarıya indirerek daha az sayıda bisküvi elde edebilirsiniz. Tüm hamura şekil verme işlemi bittiğine göre önceden ısıttığımız fanlı fırında iki yüz derecede on beş yirmi dakika kadar altı ve üzeri hafif hafif pembeleşinceye kadar pişirin. Bu tarifle tam olarak dört tepsi bisküvi elde ettim ve sırayla hepsini pişirdim. Bisküvileriniz soğuduktan sonra artık istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videonun da en başına dediğim gibi fındık ezmesi, fıstık ezmesi ya da çikolata, aslında marmelat bile sürebilirsiniz. Marmelat biraz daha sıvı kalıyor. Bilmiyorum yanlarından akar mı ama az miktarda tadını verecek şekilde sürerseniz bence gayet güzel olabilir. Ben fıstık ezmesinin tadını çok sevemediğim için fındık ezmesi ve kahvaltılık çikolatayla süsledim. Bu Torku'nun fındık ezmesini gerçekten çok seviyorum. İçindeki o fındık parçacıkları daha da güzel oluyor. Eğer seviyorsanız ya da hiç denemediyseniz bence bir fırsat verin derim. Tüm bisküvilerin ara katlarına malzememizi sürüp üzerini kapattıktan sonra ayrı bir kaseye alıyoruz ve artık bisküvilerimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve siz de bu tarifi yaparsanız Instagram üzerinden bana mutlaka yazmayı unutmayın. Instagram adresimi aşağıdaki açıklama kısmında buluyor olacaksınız. Malzemeleri de mutlaka oraya yazarım. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.